T R T Dünya Gündemi'nden merhaba. Programda Cuma günü İran'da düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi ülkede yaşanan son gelişmeleri aktaracağız. Seçimlere dört gün kala muhafazakarlar adaylardan Muhafazakar adaylardan eski Meclis Başkanı Haddad Adil kendi isteğiyle Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıkladı. Peki geride kalan adaylar kimler, nasıl vaatlerde bulunuyor? Yeni dönemde İran siyasetinin öncelikleri ne olacak? Nasıl bir dış politika şekillenecek? Adayların propaganda konuşmalarından anlamaya çalışacağız. Tahran, Washington ve Moskova'dan da canlı bağlantılarımız olacak. Ben Ayşe Süberker, T R T Dünya Gündemi başlıyor. on dört Haziran'da Cumhurbaşkanlığı seçimi için sandık başına gidecek olan İran'da siyasi sistem malumunuz dini yönetimin kontrolünde. Halkın karşısına çıkan adaylar ancak dini liderin onayını aldıktan sonra seçime katılabiliyor. Bu onay seçimler için bu süreçte sadece sekiz isme onay verildi. Adaylardan Haddad Adil'in çekilmesiyle aday sayısı bugün itibariyle yediye düştü. Şimdi kısaca adayları bir tanıyalım.
İran'da Cumhurbaşkanlığına adaylık başvuruları Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından bir filtreye tabi tutuluyor. Koruyucular Konseyi doğrudan dini lidere bağlı bulunuyor ve kendi kuralları çerçevesinde bir filtreleme sistemi uyguluyor. Konseyin onayından geçen adaylar seçim propagandalarına başlıyor. İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri halkın doğrudan katılımıyla yapılıyor. Bir adayın Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için oyların çoğunluğunu alması gerekiyor. Bu gerçekleşmezse en çok oy alan adaylar ikinci turda yeniden yarışıyor. Cumhurbaşkanı halkın doğrudan oyuyla dört yıllığına seçiliyor. Bu son seçim için yapılan altı yüzün üzerindeki başvurudan sadece sekizi onaylandı. Haddad Adil'in çekilmesiyle aday sayısı yediye düştü. Adaylardan biri Ali Ekber Velayeti.
İran İslam Devrimi'nden sonra siyasete giren Velayeti, bin dokuz yüz seksen bir doksan yedi yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yaptı. Velayeti halen dini lider Ali Hamaney'e dış politika konusunda tavsiyelerde bulunuyor. elli bir yaşındaki Muhammed Bagir Galibaf'ın mesleği askerlik. Halen Tahran Belediye Başkanlığı görevini sürdüren Galibaf, daha önce İran Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri Komutanıydı. bin dokuz yüz altmış beş yılında İran'ın Meşhed kentinde doğan Said Celili'nin asıl mesleği diplomasi. Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Başkanı ve İran'ın nükleer baş müzakerecisi görevlerinde bulunan Celili, dini lider Hamaney'e yakın bir isim olarak biliniyor.
ما آمادگی داریم برای اینکه گفتگوها رو هر زمان که اونها بخواهند ادامه بدهیم.
bin dokuz yüz elli bir doğumlu Muhammed Rıza Arif, Stanford Üniversitesi Elektronik Bölümü mezunu. Arif, iki bin bir iki bin beş yılları arasında Hatemi'nin Cumhurbaşkanlığı döneminde Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev yaptı. İskoçya Kaledonya Üniversitesi'nde hukuk eğitimi alan Hasan Ruhani, devrim sürecinde Hümeyni'ye en çok destek veren isimlerden biriydi. Ruhani, bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin beş yılları arasında Ulusal Güvenlik Konseyi'nin sekreteri olarak görev yaptı. Muhsin Rızai, bin dokuz yüz seksen bir doksan yedi yılları arasında devrim muhafızlarında komutanlık görevi üstlendi. Aynı zamanda ekonomi doktorası sahibi olan Rızai, Ahmedinejad'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde ekonomi politikalarına yoğun eleştiriler yöneltmişti. Muhammed Garazi bin dokuz yüz kırk bir İsfahan doğumlu. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri aktif siyasette yer almayan Garazi'nin adaylığının kabul edilmesi sürpriz olarak değerlendirildi. Garazi, bin dokuz yüz seksenli yıllarda hükümette Petrol Bakanı olarak görev yapmıştı.
İran'da dini liderin seçimlerde hangi adayı işaret ettiği büyük öneme sahip. Hamaney şimdiye kadar herhangi bir adayı doğrudan desteklemedi. Sadece adaylardan yerine getiremeyecekleri vaatlerde bulunmamalarını istedi.
İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in seçimlerde hangi adayı işaret ettiği büyük önem taşıyor. Seçim süreci boyunca halk da dini liderin bu yönde yapacağı açıklamayı merakla bekliyor. Ancak dini lider herhangi bir adaya destekte bulunmuyor. Yalnızca ülke yönetimine gelecek hükümetin hangi özelliklere sahip olması gerektiğini içeren mesajlar veriyor.
Genel algı dini liderin bir adayı işaret ettiği yönünde. Ancak dini lider Hamaney hiçbir adaya özel ilgisinin olmadığını söylüyor.
با غیظ و غرض ورزی خواهند گفت فلانی نظر به زید یا به عمرو یا به بکر یا به خالد داشت.
Yabancı medya Zeyd, Emir, Bekir ya da Halid'e ilgim olduğunu söylüyor. Bu iddialar gerçek dışı.
خلاف واقعه. من به هیچ کس نظر ندارم.
Benim kimseye özel bir bakışım yok. Ben gerçekleri söylüyorum ve nasihat ediyorum ki insaflıca konuşsunlar ve eleştirsinler.
من حقایق رو عرض می‌کنم، نصیحت می‌کنم به برادرانی که می‌خواهند اطمینان این مردم رو.
Hamaney ayrıca ülkenin siyasi durumunu eleştirenlere de tepki gösterdi.
آزاد نیست.
Bir gün çıkıp seçim mühendisliği yapılmış, diğer bir günse seçim özgür değildir.
یه روز میگن انتخابات از نظر مردم مشروع نیست، نه مردم ما رو می‌شناسن، نه انتخابات ما رو می‌شناسن، نه نظام جمهوری اسلامی رو می‌شناسن.
Başka bir günse halk açısından seçim meşru değildir denilmiştir. Bunlar ne halkı, ne seçimi, ne İran İslam Cumhuriyeti'ni tanıyor. Tanıyanlar da insafsızlık etmekten çekinmiyor.
اونجایی هم که می‌شناسند
İran'da Cumhurbaşkanı'nın dini liderin emirleri doğrultusunda hareket ettiği ve siyasi manevra alanının kısıtlı olduğu biliniyor. Cumhurbaşkanı'nın İran'daki önemi konusunda konuşan Hamaney, anayasa gereği Cumhurbaşkanı'nın bütçe gibi büyük imkanları olduğunu, yürütme kurumu
اونهاست انتقاد کنند، منتها
و تا زمانی که مسئله اقتصادی مردم حل نشود و تا زمانی که معاش مردم تأمین نشود.
içerisinde yetkileri olduğunu söyledi. Hamaney, yasaların Cumhurbaşkanı'nı sınırladığı iddialarına karşılıksa sınırlayıcı olmaktan ziyade yönlendirici dedi.
خواهند گفت فلانی
Ekonomik sıkıntıların bir sonraki hükümetin çabalarıyla çözülmesini umut ettiğini vurgulayan Hamaney, on dört Haziran seçimlerinin büyük bir sınav olduğunu belirtti.
Halkın seçimlere büyük bir katılım göstermesini isteyen Hamaney, adaylardan ise yerine getiremeyecekleri hiçbir vaatte bulunmamalarını istedi.
نامزدهای محترم در این برنامه‌های عمومی خب زبان به نقد و انتقاد باز می‌کنن، حق اونهاست،
Eleştiri yapmak adayların hakkıdır. İstediklerini doğal olarak eleştirebilirler. Ancak dikkat etsinler, eleştirileri iftihar edici geleceği yaratmak niyetiyle olmalıdır.
می‌توانند از هر چیزی که مورد انتقاد اونهاست انتقاد کنند.
İnsafsızlık ve karalama amacıyla değil.
İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde İçişleri Bakanlığı tarafından yasaklanan sokak mitingleri ülkede farklı bir rüzgar esmesine neden oldu. Geçen seçimlerde reformcuların gösterilerine sert polis müdahalesi sonucu ortaya çıkan ölü ve yaralı bilançosu bu yıl yerini sakin geçen salon propagandalarına bıraktı.
İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi sokaklarda sakin bir hava hakim. Halk bir önceki seçimlerde yaşanan olayların ardından hükümetin aldığı önlemlerle birlikte seçim heyecanını yitirmiş görünüyor. iki bin dokuz seçimleri öncesinde toplumda kutuplaşma söz konusuydu. Muhafazakarlar ve reformcular arasında yaşanan bu kutuplaşma sokaklarda da kendini gösteriyordu. iki bin dokuz seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı adayları sokaklarda miting yapıyor, seçim sloganları ve fotoğrafları sokakları dolduruyordu.
iki bin dokuz seçimlerinde bu arkamda gördüğünüz alanlar seçim heyecanı taşıyan halkla dolup taşıyordu. Seçimlerden hemen sonra ise seçimlere itiraz eden vatandaşlar tarafından burası tam bir savaş alanına dönüşmüştü.
Farklı görüşlerden sekiz adayın yarıştığı bu seçim öncesinde ise belirgin bir kutuplaşma göze çarpmıyor. Bölgenin içinde bulunduğu durumu göz önünde bulunduran yönetim kontrolü kaybetmemeye çalışıyor. İran İçişleri Bakanlığı'nın sokak mitinglerini yasaklamasıyla sokaklarda seçim yarışına giremeyen adaylar propagandalarını daha çok stadyum ve spor salonu gibi kapalı alanlarda yapıyor. Adaylar halkın geneline ise katıldıkları televizyon programlarında hitap ediyor. Bu yolla hem adayların propagandaları kontrol altında tutulmuş oluyor hem de adayların arasında yaşanabilecek rekabet ve gerilimin sokaklara yansıması engellenmeye çalışılıyor.
Seçimlere dört gün kala ülke genelinde güvenlik önlemleri de arttırıldı. Ülkeye akın eden yabancı gazeteciler için de geçen yıllara oranla farklı uygulamalar yürürlükte. Özellikle internetteki filtreleme sistemi sahada çalışan gazetecilerin sorunlarının başında geliyor.
İran'daki seçimleri bu yıl iki yüzü yabancı, bin altı yüz gazeteci takip ediyor. iki yüz yabancı gazeteci yirmi altı ayrı ülkeden yüz beş farklı ajans, televizyon ve gazete için çalışıyor.
İran'a dışarıdan gelecek yabancı gazeteciler için ise bir haftalık çalışma süresi verildi ve bu bir haftalık çalışma süresi seçimlerden bir gün sonra sona eriyor.
Yabancı gazetecilerin seçimlerden bir gün sonra ülkeden çıkmaları, sonrasında yaşanabilecek olayların duyurulmasını önlemek için yönetim tarafından alınmış bir önlem. Gazetecilerin İran'daki çalışma koşullarına dair başka sorunlar da bulunuyor. İnternet üzerindeki filtreleme sistemi sebebiyle hem habere ulaşma hem de ulaştırma konusunda sorunlar yaşanıyor. Bu sebeple İran seçimleriyle ilgili toplanan bilgiler ve haberlerin zamanında ulaştırılamayacağı öngörülüyor. Gazeteciler internetin yavaşlamasına da sebep olan filtreleme sisteminin kaldırılmasını ve özgür bir çalışma ortamı yaratılmasını istiyor. iki bin dokuz yılındaki seçimlerde elli dört gazeteci gözaltına alınmıştı. Bu seçimlerde de eğer gösteriler meydana gelirse gazetecilerin güvenliği konusunda endişe ediliyor.
Muhafazakar adaylardan eski meclis başkanı Haddad Adil bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Adil kimin lehine çekildiğini açıklamadı. Sadece oyların bölünmesini istemediği için bu kararı aldığını söyledi. Bu kararla birlikte üçlü grup olarak adlandırılan yapıda Ali Ekber Velayeti ve Tahran Belediye Başkanı Muhammed Bagir Galibaf kaldı.
Seçimlere kısa bir süre kalmasına rağmen aday listesinde ağırlıkta olan muhafazakarlar henüz bir birlikteliğe varamadı. Muhafazakar üçlü grup tek isim üzerinde uzlaşarak seçimlere katılacağını açıklamıştı.
Üçlü grubun adayları seçim çalışmalarını bireysel olarak yürütüyor. Bu gruptan ise iki isim öne çıkıyor. Bir tanesi dini liderin danışmanı Velayeti, bir diğeri ise Tahran Belediye Başkanı Galibaf.
Tahran Belediye Başkanı Muhammed Bagir Galibaf, üçlü grubun propaganda başkanını da kendi ekibine kattı. Üçlü grubun karargah propaganda başkanının Galibaf için çalışıyor olması grup içinde ayrışma iddialarını gündeme getirdi. Öte yandan Galibaf belediye başkanı olmasının faydalarını görüyor. Bir diğer muhafazakar aday da bireysel olarak yarışan nükleer baş müzakereci Said Celili. Adaylık başvurusu sürpriz bir şekilde gerçekleşen Celili bu üçlü grup içinde yer almıyor. Celili diğer muhafazakar adaylar gibi ekonomiyle birlikte birçok konuda geçmiş politikaları eleştirirken muhafazakar diğer isimlerle de bazı konularda karşı karşıya geliyor.
Üçlü grubun içerisindeki ayrılık, Cuma akşamı yayınlanan programda kendisini daha da fazla gösterdi.
Muhafazakarların seçimlerde birleşememeleri halinde oyları dağılacak. İşte böyle bir yarışta reformcular eğer birliğini güçlendirebilirse yarışlarda daha fazla şans olacak.
Muhafazakar adaylardan Haddad Adil bu tabloyu ortadan kaldırmaya yönelik bir adım attı ve muhafazakarlar arasında birlik sağlanması ve oyların dağılmaması amacıyla adaylıktan çekildiğini açıkladı.